Ev egzersizleri serimizin ikinci gününden tekrar merhaba. Bugün dört yeni hareketle tekrar birlikteyiz. Hiçbir ekipmana ihtiyacımız yok. Matınızı alın ve başlayalım. Tekrar matımızda dizlerimiz ve ellerimiz üzerine geliyoruz. Dizlerimi yine kalçamın altına, ellerimi de tam omzumun altına hizaladıktan sonra parmak uçlarımı mata takıyorum. Burada nefes aldım. Nefes verirken dizlerimi yerden bir iki santim yukarıya doğru karın kaslarımdan destek alarak çıkarttım. Tekrar yere yaklaştım. Değmeden karnımdan destek alarak tekrar yukarıya gidiyorum. Parmak uçlarımı tekrar mata taktıktan sonra ve dizlerimden bir iki santim yukarı yükseldikten sonra tek tek ayaklarımı geriye doğru uzatıyorum. Karın kaslarım güçlü. Belimi aşağıya düşürmemeye çalışıyorum. Çekip tekrar yavaşça geriye doğru bastım. Küçük adımlarla içeriye ve tekrar geriye. Bacaklarımı kalça genişliğinde açıyorum. Dizlerimi hafif bükerek göğsümü karşıya, kalçamı geriye doğru verdim. Ve sol parmak ucumu yere dokundurdum. Nefes verirken sağ dizimi hiç oynatmadan sol kalçamdan geriye doğru ittim bacağımı ve çektim. Şimdi bacaklarımı kalça genişliğinden biraz daha fazla dışarıya doğru açtım. Parmak uçlarımı hafif dışarıya doğru çeviriyorum. Ellerimi göğüs hizasında birleştirdim. Arkaya oturur gibi kalçamı aşağıya doğru indirdim. Squat'a çıkarken açtım bacağımı yana. Bastım indim, çıkarken açtım.
Bir sonraki egzersiz serilerimizde yeni dört harekette tekrar birlikte olacağız. Takipte kalın.